Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıf matematik videolarıyla karşınızdayız. Ben matematik öğretmeni Vural Aksankur.
Ben de Çekmeköy Başarı Merkezi'nden Halil Hoca.
Konumuz ne?
Mutlak değer hocam.
Başlayalım. En keyifli konulardan bir tanesidir. Ancak öğrencilerin en büyük yaptığı hata da gene bu konuda. Mutlak değer sayıyı dışarıya pozitif olarak çıkartır. Böyle bir tanım yok. Mutlak değer demek aslında bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığını ifade eder. Bu yüzden mutlak değer eksi 3. Eksi 3'ün 0 olan uzaklığı kaç birimdir?
3 birim.
O yüzden mutlak değer eksi 3, 3'tür. Mutlak değer 6. 6'nın 0 olan uzaklığı kaç birimdir?
6'dır.
O yüzden mutlak değer 6, 6'dır. Eğer bir sayı bunun neticesinde bir sayı sıfırdan büyük veya sıfıra eşitse mutlak değer x aynen çıkar. Ancak sıfırdan küçükse mutlak değer x eksi x diye çıkar. Yalnız şunu unutmayın. X sıfıra eşitse mutlak değer x için artı x de diyebilirsiniz, eksi x de diyebilirsiniz.
Hı hı.
Fark etmez. Biz sadece burada sınırlandırmak için söylemişiz.
Yani aslında burada mutlak değerden negatif bir sayı çıkarmadık. Eksi eksiden artı yapacak o sayımız.
Aslında bu çok doğru. Bunun üzerine biraz duralım.
Hı hı.
Eğer mutlak değer x eşittir eksi x diye çıktığını görünce öğrenci diyor ki hani mutlak değer x negatif olmazdı. Hani dışarıya negatif çıkıyor.
Evet.
Bu negatif değil zaten. X'in kendisi negatif ya, mesela eksi 3. Bu eksi 3'ü bir daha eksiyle çarptığınızda ne olmuş oluyor? Artı 3'e dönüşmüş oluyor. Yani siz onu aslında pozitif olarak çıkardınız. Adamın canını sıkmayın. Devam edelim. Mesela böyle bir örneğin mutlak değerini yaparsak en büyük hata 2 artı 8 olarak çıkartıyor öğrenci. Hayır. Eğer böyle bir ifade varsa ilk önce mutlak değerin içerisinde işlemi yaparsın. Eksi 6, 7 eksi 3 4'tür.
Hı hı.
Eksi 2 eksi 5 eksi 7'dir. Ve şimdi mutlak değer olarak çıkartırsın. 6, 4, 7. Sonuç 10 eksi 7'den 3 olacaktır. Aslında şu 2 eksi 8 demek mutlak değerde sayı doğrusu üzerinde 2 ile 8 arasındaki mesafedir. 2 ile 8 arası kaç mesafe?
6 birimdir hocam.
Eksi 2 ile eksi 5 arası kaç mesafe?
7 birimdir.
Eksi 2 ile 5 arası pardon kaç mesafe?
7.
7 birimdir. Bu biraz ona geliyor ama o kadar detaya ihtiyacınız yok. İçleri hesaplayın, sonra mutlak değerden çıkartın. Burada nasıl hesaplayacak?
Hmm.
Hesaplayamayacak.
Hesaplayamaz.
Çünkü bu ifadenin değeri böyle kalır. O zaman şunu düşüneceğim. Acaba mutlak değerin içerisi pozitif mi oluyor, negatif mi oluyor? 2 kök 5 birden büyük müdür?
Büyük hocam.
Çünkü bu 2'yi içeri atarsak 4 kök 20 olur.
Kök 20.
Kök 20 birden büyüktür. O zaman bu aynen çıkacak. Çünkü pozitif. 4 artı 2 kök 5. Bu da pozitif.
Hı hı.
Burası eksi 5. Zaten bunun 5 olarak çıkacağını biliyorum. Burada sorun yok. O zaman bunu aynen çıkartırım. 2 kök 5 eksi 1. İngilizce'de. <laughs> 4 artı 2 kök 5 aynen çıkacak ama başında ne var? Eksi var. Eksi 4 eksi 2 kök 5. Burası 5 oldu. Eksi 5. Artı 2 kök 5 eksi 2 kök 5. Eksi 5 eksi 5. Yanıt eksi 10 olacaktır. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Peki bunu nasıl düşünürüm?
X küçüktür 0 olmak üzere bu ifade ne eşittir nedir demiş. Yani burada şimdi şöyle bir şey düşünebilirim. Diyelim ki işte eksi 5 olsun, eksi 3 olsun hiç fark etmez. 7 eksi negatif bir sayı. Negatif negatif çarpınca orası pozitif yapacak. 7'ye pozitif bir şey eklersem yine pozitif.
Yani x yerine negatif bir sayı koyduğumuzda eksiyle çarpacağı için artı olacak. Bunun sonucu pozitif o zaman. Aynen çıkacak.
O zaman dokunmayacağız. Ha şimdi buna baktım.
Burası
Eksili bir sayının başında bir daha eksi var. O zaman bu da pozitif şu an. Burada dokunmayalım.
aynen çıkacak. Peki buna bakacağız.
Burada bir negatif durumu var. Neden? X'in kendisi negatif. Bir de eksi 3 geliyor. İyice negatif oluyor.
Hep negatif. Bunu eksiyle çarparak çıkartacağız.
<laughs>
Aynen çıkardım. 7 eksi x. Aynen çıkardım ama başında eksi olacağı için eksiyle çarpacağım artı 2x. Eksiyle çarptım. Eksi x artı 3. Eksi x, eksi x artı 2x. Birbirini götürdü mü? Götürdü. 7 artı 3 yanıt kaç oldu?
10.
10 oldu. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Gayet iyi.
Şimdi x pozitif bir sayı. O zaman eksi 4x negatif bir sayıdır. Eksiyle çarpacağım. 7 artı x, x pozitif bir sayıysa sıfıra da eşit olabilir bu arada. Pozitif olur. Aynen çıkartacağım. X pozitif bir sayı ya da 0, eksiyle çarparsam negatif olacak. Eksi 6. O zaman bunu eksiyle çarparak çıkartacağım. Yani her seferinde içerisi için artı mı eksi mi durumu varsa bunu lütfen düşünün. İşiniz daha kolay olur. Eksiyle çarptım 4x. Aynen çıkacak ama eksi var başında. Eksi 7 eksi x. Eksiyle çarpalım. Artı 3x artı 6. 4x, 7x, x çıkar 6x. Eksi 7 artı 6, eksi 1 aradığımız sonuç. Var mı sıkıntı?
6, 8, yok.
Burada x eksi 3'ten x eksi 3 büyüktür 0 diyor ya. İlk önce eksi 3'ü karşıya atalım. X 3'ten büyük bir sayı.
Doğru.
4 olabiliyor, 5 olabiliyor, 6 olabiliyor. Şimdi x'e 4, 5 gibi bir sayı verirsen burası ne olur?
Pozitif.
Harika.
Olduğu gibi.
X'e 4, 5 gibi bir sayı verirsen burası ne olur?
Negatif olur.
Eksiyle çarpacağız. X'e 4, 5 gibi bir sayı verirsek o zaman gene aynı mantık.
Yine negatif olacak.
X eksi 1 olarak çıkacak. Eksiyle çarpacağım. Eksi 2 artı x. Eksiyle çarpacağım artı x. Ama bir daha eksi var.
Evet. Eksi x. Şimdi bir uyarı yapmak istiyorum.
Yap.
Şimdi birkaç öğrenciden gördüğüm kadarıyla şurada zorlanılıyor. Yani burası 2 eksi x ya. Ya ben bunu pozitife çevireyim 2 artı x olsun diyorsunuz. Bu tamamen hatalı. Bunu çevirmeyeyim bunu çevireyim diye bir şey yok. İçerisi bir bütündür. Ya bir bütün eksiyle çarparsın ya da bir bütün olduğu gibi çıkarırsın.
İfadeyi tamamen eksiyle çarpmak ya da aynen bırakmak zorundasınız. Bu zor, bunu sana bırakıyorum.
Evet, şimdi burada da aslında az öncekine benzer bir şey düşüneceğim.
<laughs>
Eksi 3 ile eksi 1 arasında eksi düşünüyorum. Aslında x eksi 2 değil. Eksi 2 olmak zorunda değil daha doğrusu. Eksi 2'dir belki de ama 2,5 da olabilir. Eksi 2,5, eksi 1,5 ama sonuçta eksi 2 gibi bir şey olmak durumunda. Bakıyorum. Buraya eksi 2 gibi bir şey koysam içerisi negatif yapıyor. O zaman hemen
Ben yazayım, 2 saat yazacağım.
şöyle eksi, tamam. Şimdi buraya da 2,5, eksi 2,5 gibi bir şey koyarsam bir kere eksi eksi artı yapacak. İçerisi pozitif.
Buraya geldim. İşte eksi 2 desem bunu 2 ile çarpsam eksi 4, eksi 3 içerisi kesin negatif. Şimdi o zaman burası eksi x artı 1 artı 5 eksi x olduğu gibi çıkardım. Şimdi burası eksiyle çarpılacak. Başında bir daha eksiyle çarpılacak. O zaman olduğu gibi kalacak diyebilir miyim eksi eksiden? Artı 2x eksi 3 eşittir. Eksi x eksi x eksi 2x yaptı. Artı 2x de birbirini götürdü. 6 var. Eksi 3 var. 3 olacaktır cevap.
Aa, güzel sorulardan bir tanesi. İki durumu düşüneceğim. Hatta üç durum. Birinci durum y'nin negatif bir sayı olduğunu aklımda tutacağım.
Hı hı.
İkinci durum x'in pozitif bir sayı olduğunu aklımda tutacağım. Üçüncü durum x'in y'den büyük olduğunu aklımda tutacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi eksi y bu durumda y negatif olduğu için pozitiftir. Y x'ten küçük bir sayı değil mi?
Doğru.
O zaman y'den x'in herhangi bir katını çıkartırsan negatif olacaktır.
Hı hı.
Diyelim ki burada sonuca ulaşamadınız. Eksi 1'e 2. Böyle bir değer verin. İçerisi negatif mi oluyor, pozitif mi oluyor buna bakın. Geldik buraya. X y'den büyük bir sayı. 3x'ten 2y'yi çıkartırsanız y zaten negatif olduğu için bunu pozitife çevireceğinden burası ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Anlaştık mı?
Doğru.
Sonuçta aynen çıktı. Eksi y. Eksi ile çarpıldı. Eksi y artı 2x. Aynen çıktı ama başında eksi var. Eksi 3x artı 2y. Hoppacık hoppacık içi dolu turşucuk olacaktır. Mutlak değer konusuna giriş yaptık. Mutlak değerde esas sorular denklemler ve eşitsizliklerdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.